Ve merhaba arkadaşlar, ben Cem, MC Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere oyun ya da başka bir şey çekmeyeceğiz. Bildiğiniz gibi bundan önce de İnterbook web sitemizin tanıtımını yapmıştık. Ancak web sitemizde bayağı bir ileri derecede bir değişim yaptık yani. Hiç onunla alakası kalmadı neredeyse. Bir tek şu İnterbook yazısı böyle aynı kaldı. Onun dışında fazla bir şey değil, bayağı bir şey değişti. Şimdi onları size göstereceğim, tanıtacağım. Altta da linkini atacağım. Öyle. Şimdi bu videomuzda size web sitemizin tanıtımını yapacağız. Şunu şöyle koyma imkanım var sanırım. Şimdi gördüğünüz gibi İnterbook en başta şöyle bir yazımız var. İnterbook yani Interesting Book. Esting'i attım, birleştirdim. Saçma ama mantıklı bence. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bloklarım var. Devamını oku diyerek devamını okuyabilirsiniz zaten. Bunu zaten yapabilirsiniz yani. Benim anlatmama gerek yok. Şu tuş da sayfaların başına gitmenizi sağlar. Şu şekil. Sonra görüntüleme görüntülemesi, site görüntülemesi toplam 108 görüntüleme olmuş. Bunda bir istesem oynama yapabilirim ancak gerek yok. Sanmayın ki vay efendim sen bilerek öyle çok yapmışsın. Hayır efendim. Çoğunu ben görüntülemiş olabilirim ancak hepsi de bakanda oldu ayrıca. Gördüğünüz gibi bir tane yorum gelmiş. Sağ ol hacılık yazdım ben de. Süper bir site, harika şarkı, süper çok artistsin. Ben de isim yokun yorumunu kaybettik niyeyse. Kötü oldu. Ona ben kötü oldu. Şöyle de MC Techno Gaming'i de şöyle alta tutturduk. Ama şimdi görebilirsiniz ki Wix'le yaptım. Şimdi reklam falan gösteriyor size. Reklamlardan rahatsız olmazsınız da. Para verince bu reklamlar kalkıyor ancak biliyorsunuz ki ben para falan vermem. O yüzden de reklamla idare ediyoruz yani bu şekilde. Şimdi medyaya gelecek olursak, bakacak olursak, görecek olursak şöyle yani ana sayfanın bir değişi işte yani medyayı kaldırmak çok, medya çok gerekli bir şey değil. Ama kaldırmayı denedim ancak medyaya kaldırırsam bloklar da siliniyordu, o yüzden kaldıramadım. Şimdi indirmeler kısmına geldiğimizde burası çok önemli çünkü artık blog web sitesinden çok indirme sitesi de yani indirme linkleri de ekledik yani kendim yaptım, bir yerden falan araklamadım. Hatta girdiğinizde de orada Kur'an Michael Cemson falan yazar yani isim olarak. Şu şekil Google Chrome, Internet Explorer, Photoscape, Google Earth, Bandicam, Mozilla, GTA San Andreas. Şu tam olarak yüklenmeyebilir belki, tüm dosyalarla birlikte şey yapamadım. Şöyle 100 yapayım. Ondan sonra BlueStacks, Camtasia Studio Java 7. Gördüğünüz gibi şu şekilde indirme linklerini ekledim. Şu yeşil olanlar Yandex Disk'e ait, mavi olanlar ise PC Cloud'a ait. Şurada da yorum kısmı var. Facebook'unuz açık olursa yorum da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Yani indirme linkleri de ekledim. Kendim ekledim. Bunların eklenmesi için de o programın bende yüklü olması lazım. O yüzden yani sonra böyle ileri şeyleri de daha çok şey yaparız gibime geliyor. İleride bakarız yani. Aslında şunları tanıtabilirdim. Boyutlarını bilmem nesini, şuyunu buyunu. Ancak düğmelerde para falan vermediğimiz için ancak bu kadar. Düğmelerde git seçeneği yok yani. Boş bir sayfa seçeneği yok düğmelerde. O yüzden mecburen bu şekilde yapmış bulunuyoruz. Arka plan hareketliydi. Hareketli bir arka planı vardı. Onu değiştirdim. Çünkü zaten bayağı bir donma oluyordu çünkü. Şöyle YouTube kanalına geldiğimizde ise şu şekil bir görüntüsü var. Şu şekil. Benim kanalımı gösteriyor. 253 değil tabii ki. 260'a ulaştık. 7 abone çoğaldı. Böyle buraya basarak kanala abone olabilirsiniz. Buradan basarak da kanala gidebilirsiniz. Bu şekilde de kanalımızın fragmanı var. Bunu eskiden hazırlamıştım zaten. Hakkında bölümünde ise hakkında bölümünde çok bir değişiklik yok ya, gene aynı şeyler yazıyor. Ama daha değişik bir biçimde yazıyor. Buraya da bakabilirsiniz artık. İletişim bölümünde ise zaten sitenin linkini de altta veririm. Rahat olun. O konuda bir şeyiniz olmasın. Çekiyor mu? Evet, çekiyor. Şimdi iletişim bölümünde ise adınızı, e-mailinizi, konunuzu, mesajınızı basarak, yani yazarak, göndere basarak benimle iletişim kurabilirsiniz. Ancak büyük ihtimal görmeyeceğim için buradan doğrudan iletişime geç seçeneğiyle Facebook sayfamıza giriyorsunuz yani. Bu Facebook sayfamız, bu YouTube kanalımız, bu Twitter hesabım, bu da Google artı hesabım. Şimdi şuradaki bölümler ise şunlar, şu dördü. Bu YouTube kanalıma girer. Bu Facebook sayfamıza gider. Bu Twitter hesabıma, bu da Google artı hesabıma girer. Şu şöyle. Siteye girdiğinizde otomatikman bir müzik çalacaktır. Müzikte bir değişiklik olmadı. Yine aynı müzik. Şöyle de açılsın müzik. Yani şimdi orada YouTube falan kapanır yani. Kapandığı olmuştu. Yani orada kapanırsa müziği nereden dinleyeceksiniz? Benim siteme gireceksiniz. Mis gibi müzik çalıyor. Bundan güzel müzik hayatta olamaz. Çünkü bu müzikten asla bıkmam. Asla sıkılmam. O yüzden bunu koydum. Gene aynı müzik ama bence süper müzik.
Eğer para verirsem daha farklı şeyler yapabilirdim. Ancak yani bunu bile yapmaları bence iyi olmuş yani. Bedava zaten ancak bu kadar olur. İyi yapmışlar. Okey olmuş, süper olmuş, harika olmuş. Bu şekilde bir site. Böyle bir şeyden oluşmakta. michaelcemson.wix.com. Buna slash mı diyorlar, ne diyorlar? Eğik çizgi diyorum ben buna. Eğik çizgi interbook işte küçük harflerle. Yazın çıkar ya da başına www nokta da ekleyebilirsiniz. Gene çıkıyor. Şurada işte bloglarım. Şu ikisi eski blogum. Şöyle 108 görüntüleme olmuş yani. Görüyorsunuz. Böyle bir sitemiz. Bu şekilde böyle. Bence güzel oldu yani. Baştan sona yeniledik bayağı bir. Öncekinde böyle tam böyle şeylik yoktu. Tam böyle o kadar da şeylik yoktu. Şeylik dediğin nasıl? Öyle işte yani. Bu daha güzel oldu bence. Siyah beyaz tam da bizim kanala uygun. Böyle resimler içinde resimleri kendim ayarlıyorum. Yani şaka maka gerçekten 103 tane videoya ulaştık ancak zamanım olmadığı için bunu bile arada derede yüklüyorum şu anda, çekiyorum. Yani yorumlarınıza yanıt veremezsem şaşırmayın çünkü her zaman yanıt vermeye çalışırım. Yanıt veremezsem mutlaka veririm yani, o konuda rahat olun. Ancak yani fotoğrafın küçük resmini bile daha doğru düzgün ayarlayamadım. Şimdi ayarlayacağım bu videodan sonra. Öyle. Böyle de bir sitemiz, böyle de bir şeyimiz, böyle de bir güzel yani. Böyle güzel bir site. Güzel, bence güzel. Bence güzel yaptım. Bayağı bir uğraştık sonuçta. Yani bu şekilde sitemiz. Buradan da bize ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı yapabilirsiniz. İndirme kısmında ise yani buraya kimse bakmaz ama küçük bir şey işte yani. Küçük bir şey ekleyelim dedik. Güzel oldu. Öyle. Her neyse arkadaşlar, Twitter, Facebook üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kısaca sitemiz bu şekilde böyle. Artık linkini de atarım zaten. Zaten kanalın başında da mutlaka o linki görürsünüz. Interbook site, yani web sitesi yazar. Öyle. Böyle bir sitemiz, böyle bir şeyimiz. Mutlaka girin bakın bir. Mutlaka güzel bir site çünkü bunu da özellikle kanal fragmanı olarak ekleyeceğim ki milletler görsün, herkes görsün, baksınlar. Şimdi ben videoyu az önce durdurdu sandım, program durdurmamış. Yani program olmayınca biraz tırstım. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.